Herkese merhabalar. Artık yedinci sınıfa geçiyoruz. yedinci sınıfta yepyeni derslerle, yepyeni konularla yepyeni bir seneye başlayacağız. Ama altıncı sınıftan yedinci sınıfa geçerken öncelikle altıncı sınıf birinci ve ikinci dönem konularını tekrar etmemiz lazım. Güzel bir şekilde telafimizi yapmamız lazım. Ardından da yedinci sınıfa geçtiğimizde bilmemiz gereken konuları göreceğiz. Hiç endişelenmemize gerek yok. Türkçe bu konuda en güzel ders. Niye derseniz Türkçe beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki her zaman Türkçenin yüzde doksanını şu kısım oluşturuyor. Yani sözcükte anlam aynı konu, cümlede anlam aynı konu, parçada anlam aynı konu. Deyimler, atasözleri ve özdeyişler, tablo, grafik ve görsel yorumlama, metin türleri, yazım kuralları, noktalama işaretleri. Yani şunlar hariç, bakın yanına şöyle tik attıklarım hariç hepsi arkadaşlar tüm sınıflarda ortak. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki hiç değişmiyor. Fakat tabii ki burada şunu da bilmemiz lazım. Parça anlamda sınıflarımız büyüdükçe biraz daha yoruma dayalı sorular çözmeye başlıyoruz. Cümlede anlamda biraz daha seçici sorular çözmeye başlıyoruz. Ama gerçek anlam beşte de gerçekti, altıda da gerçekti, yedide de gerçek anlam, sekizde de, dokuzda da, onda da. Dolayısıyla Türkçenin esasında değişen kısmı burası olacak. Ekler, kökler, sözcükte yapı, isimler ve sıfatlar, zamirler, edat, bağlaç, ünlem. Bunlar gördüğünüz gibi çok kolay konularda hatırladığınız kadarıyla. Ne demiştik hatırlarsanız bunlara şöyle bir yöntemimiz vardı. Çok basit bir şekilde gösterebiliyorduk. Eklerde arkadaşlar E, hemen aklımıza böyle frambuazlı, çilekli, çikolatalı ekler değil de işte lerlar, d, da gibi ekler gelecek. Mesela örnek veriyorum. Ağaç dediğimizde ağaç sözcüğünün kökünü bilmemiz lazım. Ağaç sözcüğünün kökü A değil yani örümcek ağ var ya Spider-Man'deki o A değildi. A köy ağası da değildi. Bu kök, bu kelime kök halindeydi. Bu kelimeye lerler eki getirerek bak ağaçlar dediğimizde ne oluyordu? Çoğul eki gelmiş oluyordu. Nerede çokluk? Orada lerler eki var diyorduk. Lerler eki vardı. Mesela kalem, kalemler diyorduk. Mesela böyle bir sürü kalem ortaya çıkmış oluyordu. Şimdi burada şunu bilmemiz lazım. Ağaçlar sözcüğü, ağaçlar sözcüğü net bir şekilde basit bir sözcük. Çünkü herhangi bir yapım eki anlam değiştiren bir ek almıyordu. Ama ağaçlık dediğimizde ise, ağaçlık dediğimizde ise burası artık yapım eki aldığı için türemiş bir sözcüktü. Ağaçlıklar diye bunu da çoğul yapabiliyorduk. Ağaçlık dediğimizde. Ama bir şey daha vardı ki o da şu. Ağaç kakan dediğimizde bakın ağaç kakan. Ağaç kakan var ya veyahut da işte konuk sever veyahut da ne diyebiliriz? Şöyle yazalım. Ağaç kakan yazalım. Ağaç kakan bileşik bir sözcüktü. Ağaç kakan var ya yani böyle bir şey e, kuş türü. Veyahut da işte e, Kitabevi, Hanımeli, Kadıköy, Beşiktaş, Fenerbahçe bunlar da bileşik sözcüktü. Bunları da bilmemiz lazım. İsimler, sıfatlar zaten çok kolaydı. Sıfatlar isimlerin sevgilisiydi. Yani bu bir kalemdi mesela. Bu kaleme güzel kalem, siyah kalem, renkli kalem, tatlı kalem, şu kalem, bu kalem, işte iki kalem, üç kalem, birkaç kalem dediğimizde bunlar hep sıfat oluyordu arkadaşlar. Zamirler de isimlerin yerine geçiyordu. Mesela diyelim ki kalemi verir misin dediğimizde ben uzatıp bunu veriyordum. Ama Şunu verir misin dediğimde ben diyordum ki şunu neyi? Bunu mu? Şunu şunu. Yani makası mı kastediyorsun? Hayır hayır kalemi. Ha bak işte şunu, ötekini, diğerini, berikini, hepsini, birkaçını, bazısını gibi ifadelerde zamir oluyordu. Ee, o gelmiş. O kim? Şey var ya, ne diyorsun? O gelmiş. Kim ya? Bak bunlar hep zamirdi arkadaşlar. Edat, bağlaç, ünlem gibi sözcüklerde böcek gibi sözcükler. Gibi, için, işte e kadar, e göre, ve, veya böyle tek başına anlamı olmayan küçük küçük sözcükler diyebiliriz. Şimdi bu kısım çok önemli. Bu kısımla alakalı bizim yapmamız gereken, yani Türkçenin çoğunluğunu oluşturan bu kısımla alakalı yapmamız gereken şey, tabii ki biz alttan yediye e, setimizdeki kitaplarda ve alttan yediye hazırlık kitabımızda bununla alakalı altıncı sınıf tekrarında bunları çok güzel tekrar ediyoruz. Bunları zaten yapacaksınız ama en az bunun kadar önemli olan bir şey var ki o da kitap okumak arkadaşlar. Her zaman söylediğimiz gibi. Bizler kitap okuduğumuzda hem kelime dağarcığımız gelişiyor. Yani bu sözcükte anlam, cümlede anlam, parça anlamla alakalı soruları daha rahat yapabiliyoruz. Hem e, dikkat yeteneğimiz gelişiyor, satırları takip edebiliyoruz. Hem de hayal gücümüz gelişiyor. Burada hayal kurabilme yeteneğimiz gelişiyor. Şimdi peki yedinci sınıfa bakalım. yedinci sınıfta ne yapacağız? yedinci sınıfa geçmeden bilmemiz gereken konular son derece basit arkadaşlar. Sözcükte anlam, parçada anlam, cümlede anlam. Bunları rahat rahat, güzel güzel, bol bol kitap okuduğumuzda halledebiliyoruz. Burada hiç endişelenmeniz gereken bir konu yok. Yani eş anlam, işte öğrenci ve talebe eş anlam, zıt anlam, gelmek, gitmek, sevmek, nefret etmek, sesteş, işte e, yüz sözcüğü. Hem sayı olan yüz var hem de sima olan yüz var. Buna benzer şeyleri zaten çifte kavrulmuş lokum olduğunu biliyorsunuz. Sözcükte anlam, cümlede anlam, parça anlam hem beşte, hem altıda, hem yedide, hem sekizde, hem de diğer sınıflarda hep benzer şekilde gidecek. Buradan hiç endişelenmenize gerek yok. Yine altıncı sınıfta öğrendiğimiz ve yedinci sınıfa geçmeden bilmemiz gereken bu konuları da zaten alttan yediye hazırlık kitabımızdan tekrar edeceğimizi söyledik. Burada da yine bu konularda kök, ek, gövdede hiç korkmamıza gerek yok. Hemen bir kelime daha örnek verelim. Mesela diyelim ki balık diyelim. Balık sözcüğünün kökünün bal olmadığını biliyorsunuz zaten. Baldan balık olamaz. Balık sözcüğünün kökü balık. Biz buna ek getiriyoruz mesela. Diyelim ki balıkçı diyoruz. Bu kelime artık ne olmuş oluyor? Bir gövde olmuş oluyor. Niye? Yapım eki aldığı için. Bunu bilmemiz lazım. Ama balıklar dediğimizde bu gövde olmamış oluyor. Niye? Çünkü bu sadece çekim eki almış oluyordu. Sözcük yapıda da yine aynı şekilde kitap sözcüğü basitti. Kitap sözcüğü basitti arkadaşlar. Kitapçı sözcüğü türemişti. Niye yapım eki almıştı? Kitabevi sözcüğü de bileşik sözcük oluyor arkadaşlar. İsimlere baktığımızda soyut isimler var. Rüya, sevgi, şefkat gibi somut isimler var. Kalem, defter, hava, işte masa gibi. Özel isimler var. Tonguç, Emre, Merve, Ahmet, Atatürk gibi. Cins isimler var. İşte ağaç, makas, kitap gibi. Tekil isimler var, kitap gibi. Çoğul isimler var. Kitaplar dediğimizde çokluk bildiriyordu. Balıklar dediğimizde çokluk bildiriyordu. Topluluk isimleri de e, Bildiğiniz gibi lereki alsın ya da almasın çoğul anlam bildiren kelimeler. Yani mesela aile her zaman bir dört kişiden oluyor en az değil mi? iki üç kişiden oluyor veyahut da. İşte başka ne diyebiliriz? İşte grup, zümre, ekip, bunlar hep çokluk bildiriyor arkadaşlar. İsim tamlamalarında da mantığımız neydi? In, ı'ydı. Sınıfın kapısı, kalemin kapağı, işte makasın e, rengi, kitabın e, ismi. İşte ın, ı dediğimiz zaman bunlar isim tamlaması oluyordu. Eğer kalemin kapağı dersek belirtili oluyordu. Kalem kapağı dersek belirtisiz oluyordu. Takısızlarda ise işte plastik kalem gibi kalemin neden yapıldığını bilmemiz gerekiyordu. Sıfatlarda da arkadaşlar her varlığın bir sıfatı vardı. Mesela diyelim ki şuradaki portakala baktığımızda portakal ne kadar güzel yaratılmış, öyle değil mi? Portakala bakıyorsun, Allah Allah. Çok sıcak yerlerde yetişiyor. Akdeniz'de böyle Antalya'da yetişiyor. Ama çok soğuk yerlerde işe yarıyor daha çok. Niye? Çünkü oralarda insanlar hasta olmamak için C vitamini ihtiyacı olduğu için ne yapıyorlar? Aa, soğukta böyle e, soğuk yerlerde yendiği için böyle e, oradaki işte portakal dediğimiz zaman hani kışın hastalıklardan korunuyoruz. C vitamini var. Dolayısıyla soğuk yerlere gideceği için de üzerinde çok güzel böyle bir e, soğuktan koruyan izolasyon malzemesi var. Yani halbuki Antalya'dan geliyor. Niye üzerine kalın palto giyiyorsun ki? Çünkü soğuk yere gideceğini biliyor belki de portakal. Neyse, şaka bir yana burada portakalın sıfatlarına bakalım. Bak, portakal orada kal demiyoruz. Portakal, turuncu portakal diyoruz mesela. Güzel portakal, lezzetli portakal, işte yuvarlak portakal, bir portakal dediğimizde bunlar ne oluyor arkadaşlar? Net bir şekilde portakalın sıfatları oluyor. Veyahut da başka bir varlık düşünelim mesela inek. İnek de çok garip bir varlık. Yemyeşil çim yiyor, bembeyaz süt veriyor. O da benim çok şaşırtan bir şey. Neyse, ineğe baktığımızda tam inek yani. İnek adı üzerinde. Ama inek öğrenci dersek inek sıfat oluyor. Ama güzel inek, sevimli inek, tatlı inek, işte benekli inek, e, işte ne diyebiliriz? Bir inek dediğimizde bunlar da onun sıfatı olmuş oluyor. Bir de zamirler var. Az önce de söylemiştik. Zamirler de isimlerin yerini tutan sözcükler. Ben desem ki şunu verir misin? Bu mu bu mu hocam? Kafa karışıyor. İnek mi portakal mı? Hangisi hocam? Kafam karışıyor diyorsunuz. İşte bu yakındakiler için kullanılıyor. Bu uzaktakiler için ise şu kullanılıyor. Şu dediğimde bu anlaşılıyor. Bu dediğimde de yakındaki anlaşılıyor. Bu, şu, öteki, diğeri, beriki, hiçbiri, bazısı gibi sözcüklerde zamir olacak arkadaşlar. Edatlar işte gibi, için, e kadar, e göre, e rağmen gibi böcek tarzı sözcükler. Bağlaçlar da bağlıyor. Nasıl bağlıyor? Ahmet ve Ali. Ahmet ile Ali. Hem Ahmet hem Ali. Ne Ahmet ne Ali. Ya Ahmet ya da Ali. Ahmet veya Ali gibi böyle bağladığımız zaman da bağlaçlar olmuş oluyor. Ünlemler nasıl? Eyvah diyorsun, ünlem oluyor. Hey diyorsun, ünlem oluyor. Ey diyorsun, ünlem oluyor. Bunu da bileceğiz. Bu konuları zaten altıncı sınıfta öğrenmiştik. Çok güzel bir şekilde tekrar edip altıdan yediye hazırlık kitabımızda bunları pekiştirmiş olacağız. Anlam bilgisinde de yine sorularımız var çokça ama ben anlam bilgisinde her zaman size kitap okumayı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gelelim bu tarafa. Metin türleri, söz sanatları zaten lokumda hatırlarsanız. Anı vardı, geçmişteki hatıralarımız, tiyatrolar vardı göstermeye dayalı, gezi yazısı gezdiğimiz yerlerle alakalıydı. Mektup da günümüzde artık elektronik posta ile e, devam ettiriliyordu. Söz sanatlarında kişileştirme neydi? İnsan olmayan varlıklara insan özgü özellik verilmesi. Mesela diyelim ki inek Koyuna o gün küsmüştü. Hayda, niye küstün sen? E, küserim ben. O zaman inek küsmez ki deyip kişileştirme var diyorduk. Veyahut da işte inek koyuna dedi ki abi nasılsın? Koyun da cevap verdi. Eyvallah abi, senden ne haber? Bak bu da konuşturma oluyor. İnek olmayan, pardon insan olmayan varlıkları konuşturmak oluyordu. Benzetme de işte koyunun tüyleri pamuk gibi dediğimizde koyunun tüylerini, yünlerini pamuğa benzetmiş oluyoruz. Abartma seni dünyalar kadar özledim dediğimizde, karşıtlık işte e, gece gündüz çalışıyorum dediğimizde gece ve gündüz, işte varlık yokluk dediğimizde bunlar hep tezatlık, karşıtlık oluyordu arkadaşlar. Şimdi yazım kurallarını da çok iyi bilmemiz lazım. Yazım kuralları alakalı size söyleyeceğim en güzel şey şudur arkadaşlar. Nasıl anlam bilgisini geliştirmek için böyle kitap okumamız gerekiyorsa, yazım bilgisini geliştirmek için de mutlaka mutlaka günlük hayatımızda WhatsApp'tan, Instagram'dan, sosyal medyadan mesaj atarken yazım kurallarına dikkat etmemiz lazım. Ona dikkat edersek öyle kalıyor. Dikkat etmezsek sınavda da unutuyoruz. Yazılıda da unutuyoruz. Kompozisyon yazarken de unutuyoruz. O yüzden her anımızda yazım kurallarına dikkat etmeliyiz. Bunları da çok güzel bir şekilde öğrenmiştik. D cümleden çıkarılabiliyorsa ayrı, çıkarılamıyorsa bitişik yazılıyordu. Ki sonuna ki gelirse bitişik, gelmiyorsa ayrı yazılıyordu. Mi daima ayrı yazılıyordu. Kısaltmalarda T D K gibi şeylere dikkat edecektik. Orada T D K falan diyorlar. Hayır. T D K'nin dememiz gerektiğini unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. İkilemeler daima ayrı yazılıyordu. İşte tek tek, yavaş yavaş, işte aşağı yukarı gibi ikilemeler ayrı yazılıyordu ve yanlarına, aralarına asla virgül konmuyordu arkadaşlar. Yanlarına konsa bile aralarına konmuyordu. Pekiştirmeler bitişik yazılıyordu. İşte sapsarı, masmavi, bembeyaz dediğimizde ama şirin mi şirin dediğimizde tabii ki o farklı oluyordu. Yazımı karıştırılan sözcüklerde de hatırlayalım mesela. Her şey ayrı yazılıyordu arkadaşlar. Bir şey ayrı, şeyler ayrı yazılıyordu. Buna dikkat etmemiz lazım. Cümlenin sonuna nokta koyuyorduk. Tamamlanmış cümlelerin sonuna. Eş görevli sözcükleri virgüllerle gösteriyorduk. Noktalı virgül virgülün karizmatiğiydi. İki nokta açıklamalardan önce geliyordu. Üç nokta tamamlanmamış cümlelerin sonuna geliyordu. Haykırma, şaşırma bildirdiğinde ünlem, soru olduğunda soru işareti kullanıyorduk. Yay ayraçlar kullanıyorduk. Açıklama, bak burada diğer adını açıklamayla koymuşuz. Köşeli ayraç, yay ayraçın yetmediği yerde yani bunu yaptım bir de böyle kapatabiliyorduk. Kesme işaretinde de şuna dikkat etmemiz gerekiyordu. Yapım eki almış sözcüklere arkadaşlar kesme işareti gelmiyordu. Mesela Türk'ün dediğimizde bunu böyle yazabiliyorduk ama Türkçe yapım eki aldığı için burada artık kesme işareti gelmiyor. Bunun yazımı böyle oluyordu arkadaşlar. Dolayısıyla sizler şimdi yapmanız gereken şey çok basit. yedinci sınıf kanalına şimdiden abone oluyorsunuz. alttan yediye hazırlığımızı çok güzel bir şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Ve alttan yediye hazırlık kampımız çok yakında geliyor. Mutlaka alttan yediye hazırlık setimizi alın. Orada mükemmel bir şekilde şimdiden kampımıza uygun bir şekilde harika çalışmalara başlayın arkadaşlar. Hadi bakalım şimdiden sizlere e, yeni senede, yeni dönemde başarılar diliyoruz.